En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Eurofighter Typhoon, Avrupa'nın en önemli savaş uçaklarından biri olarak öne çıkıyor. Bu muazzam uçak, İngiltere, Almanya, İtalya, İspanya ve diğer Avrupa ülkelerinin ortak girişimiyle geliştirildi. Güçlü performansıyla dikkat çeken Typhoon, çok amaçlı bir savaş uçağı olarak öne çıkıyor. Hız konusunda etkileyici olan bu uçak, süpersonik hızlarda bile manevra kabiliyetini koruyabiliyor. İleri aviyonik sistemleri, radarı ve silah sistemleriyle donatılmış olması, çeşitli görevleri üstlenmesini sağlıyor. Hava üstünlüğü mücadelelerinden, hava yer görevlerine ve hatta denizaltı karşıtı operasyonlara kadar geniş bir yelpazede görev yapabilir. Eurofighter Typhoon, çeşitli versiyonlarıyla farklı ihtiyaçlara cevap verebilecek şekilde adapte edilebilir. İleri teknoloji kullanılarak geliştirilen bu savaş uçağı, operasyonel esneklik, güvenilirlik ve etkileyici bir performans sunuyor. Diğer yandan yerli uçağımız Kaan devreye girene kadar savaş uçağı arayışlarını hızlandıran Türkiye'nin Eurofighter ısrarı devam ediyor. Bugün gelinen noktada Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri, Türkiye'nin İngiltere'den Eurofighter Typhoon savaş uçağı tedariki planı konusuna açıklık getirdi. Yapılan açıklamaya göre, Eurofighter savaş uçağı seçeneği nedeniyle A B D'den kırk adet F on altı Blok yetmiş savaş uçağı ile yetmiş dokuz adet modernizasyon kiti alımından vazgeçilmedi. Ayrıca gelinen bu aşamada Eurofighter dışında Rus uçakları da dahil bir başka dört artı nesil savaş uçağı seçeneğiyle ilgili yapılan bir herhangi çalışma yok. İngiltere'den kesinlikle ikinci el Eurofighter savaş uçağı alımı yapılmayacak. Alınması planlanan kırk uçak, son model üretim savaş jetleri olacak. Birleşik Krallık Savunma Bakanı Grant Shapps, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in resmi davetlisi olarak bugün Ankara'ya geldi. İki bakanın görüşme gündemine ikili ve bölgesel savunma ve güvenlik ile savunma sanayi işbirliği hususları yer alıyor. Bu gündem içinde Eurofighter konusu da bulunuyor. Bakanlık yetkilileri, ikinci el Eurofighter alınacağı iddiasına ilişkin değerlendirmelerin sorulması üzerine, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın uçak ihtiyacının karşılanmasına yönelik öncelikli olarak F on altı tedarikine yönelik sürecin devam ettiğini, A B D ile teknik toplantıların tamamlandığını ve süreci takip ettiklerini belirtti. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'in de belirttiği gibi İngiltere, Almanya, İspanya ve İtalya ortak konsorsiyumu tarafından üretilen Eurofighter savaş uçağının da incelendiğini aktaran kaynaklar, şunları söyledi. F on altı tedariki ve modernizasyonu süreci devam ederken üzerinde durduğumuz tek uçak Eurofighter. Bunun dışında herhangi bir çalışmamız yok. Eurofighter tedariki konusu bugün iki bakan arasında gerçekleştirilecek görüşmenin gündeminde de yer almaktadır. Tedarik konusunu İngiltere üzerinden ele alıyoruz. İngiltere bu konuda Almanya'nın itirazlarının kaldırılmasına yönelik yardımcı olacaklarını belirtiyorlar. Türkiye olarak ilk aşamada yirmi, daha sonra da yirmi adet olmak üzere toplam kırk uçak almak isteğimizi ifade ettik. Alacağımız uçaklar kesinlikle ikinci el değil. En üst modelini alma konusunda talebimiz oldu.